Unsuz mercimek çorbası yapıyoruz. Mercimek çorbasını hepimiz çok seviyoruz. Lokantalarda çok tercih ediyoruz. En çok da lokanta usulünü seviyoruz. Neden? Çünkü çok lezzetli ama içinde bolca un var. Hem daha az malzeme koymak için un var, hem de kıvamını rahat tutturabilmek için. Peki ben size bugün mis gibi bir mercimek çorbası pişireceğim. Çok farklı usulde mercimek çorbası pişiyor. Ben hiç kavurmayacağım. İçine un da koymayacağım. Ama çok lezzetli, bol baharatlı bir mercimek çorbası içeceksiniz. Hadi başlayalım. Peki değişik malzeme ne var? Mesela et suyu koyuyorum, o var. Biraz kereviz sapı koyuyorum, çok az, o var. Zerdeçal var, kimyon var. Diğerleri de normal malzemeler. Hadi başlayalım. Bir bardak mercimeğimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bir kaseye alıyorum ve üzerine soğuk su koyuyorum. Şimdi burada soğuk suyla mercimeği biraz çırpacağım. Neden biliyor musunuz? Çünkü nişastasını iyice bırakmasını istiyorum. Lokantalarda da mercimek önce böyle çırpılır, nişastası iyice ayrılır, suya bırakır nişastasını. Daha sonra çorbalara konulur. O sırada tabii ki çıkan ufak tefek böyle parçalar varsa onlar da temizlenir içinde. Ama bu çırpma işlemi çok önemli. Biraz çırpın, nişastasından kurtulsun. Mercimeği iyice çırptık, biraz yıkadık ve kenara aldık. Şimdi mercimek süzülüyor. Şimdi biz ne yapacağız? Sebzeleri hemen küçük küçük doğrayacağız. Şimdi soğanı 4'e 5'e böleceğiz. Yani rahat blenderdan çekilmesi için bir tık ufaltacağız. Ve hemen tencereye atacağız. Blender'a çekmek iyi oluyor. Sonra geldi sıra patatese. Hemen patatesi de şöyle rastgele 5'e, 6'ya, 7'ye artık Allah ne verdiyse öyle söyleyeyim. <laughs> Keseceğiz. Ya ne kolay bir çorba bu. İnanamayacaksınız. Diyeceksiniz ki Özge ya bu kadar mıymış? Vallahi bu kadar. Kavurmuyorum. Kavurmadığımda da lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Göreceksiniz. Çok lezzetli bir çorba içeceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Evet, şöyle güzelce havuçları da doğruyorum. Bir blenderdan çekeceğim. Blenderdan çektikten sonra tereyağı ve naneyi size bırakacağım. Ben genelde koyuyorum. Çok güzel oluyor. Hem biraz zeytinyağı hem de biraz tereyağı eklemiş oluyorum. O yüzden de Çok lezzetli oluyor. Ama mesela hiç sos kullanmayan, o sosu sevmeyenler de bunu kullanmıyor. Şimdi havuçları da hallettik. Hemen sırada domatesim var. Onu da 4'e 5'e bölüyorum, atıyorum hemen. Evet, bakın şöyle 8'e böldüm. Atıyorum hemen. Bunu da atıyorum. Süper. Şimdi burada kereviz sapı var. O kereviz saplarını da biraz incecik doğruyorum. Böyle ne kadar ince doğrarsanız kereviz sapını o kadar fazla rahiyasını geçirir çorbaya. Harika. Şimdi kereviz sapını da. Valla sadece ufacık iki kereviz sapı koydum. Tek de koyabilirsiniz. Kereviz sevmiyorsanız hiç koymayabilirsiniz evde yoksa. Sorun yok. Ama kereviz sapı güzel bir aroma veriyor. Şimdi sırada benim bu et sularım var, buz küplerim var. Hemen onları atıyorum çorbanın içine. Evet. Tabii ki yıkadığım mercimeğim var, onu koyuyorum. Baharatları da şöyle yapıyorum. Yani çorba piştikten, biraz ocakta kaynadıktan bir 15 dakika sonra koyuyorum baharatlarını. O yüzden bir de yağını koyduktan sonra hadi bakalım, şimdi sıra suda. Şimdi iyi su koyuyoruz, soğuk su koyuyoruz. Ölçü bardağıyla, standart bir bardakla, şimdi ölçerek koyacağım size. İkinci bardağımızı koyuyoruz. Bu soğuk su. Çok işim var, acelem var derseniz sıcak su da koyabilirsiniz tabii ki. Şimdi 3 oldu. Biliyorsunuz mercimek, abartmıyorum, sadece bir bardak koydum. 4 oldu su. Bir bardak koydum mercimeği. Yine bile su çekecektir. O yüzden ben şimdi 5 oldu. 6'da durduruyorum. Sonra muhtemelen 2 bardak daha ben buna koyarım su. Çünkü mercimek çekiyor. Ama ilk başta bütün suyu koymak istemiyorum. Zaten 15 dakika sonra baharatlarını da koyacağız birlikte. O zaman su durumuna da bakarız. Ona göre ekleriz. Şimdi kapağını kapatıyorum ve mercimek çorbasını pişirmeye bırakıyorum. Evet, mis gibi çorbamız 20 dakika kaynadı. 20 dakika kaynadıktan sonra üzerine bir bardak sıcak su ilave ediyoruz. Evet, şimdi kaynamaya devam ederken ben zerdeçalını ilave ediyorum. Evet, neredeyse bir çay kaşığı dolusu zerdeçal. Şöyle yine bir çay kaşığı dolusu tuz.
1 çay kaşığı dolusu karabiber, 1 çay kaşığı dolusu da kimyon koyuyorum. Ve bu baharatlarla da bir 20 dakika karıştırarak pişireceğim. Ve baharatlar biliyorsunuz zerdeçal karabiberle aktive oluyor. Ve ısınmasında fayda var. En son artık blender'a çekerken sizle yine çorbayı paylaşacağım. Burada tam 7 bardak su kullanmış olduk. Biraz da içine et suyu koymuştuk zaten. 7 bardak su gayet yetti. Yine de blender'a çekerken çok koyuluk hissederseniz biraz daha su ekleyebilirsiniz. Ama ben size tam ölçüyü vermek için ölçtüm. Ve 7 bardak su yeterince güzel, sulu bir mercimek çorbası içmenizi sağlayacak. Dediğim gibi bir 20 dakika daha pişmesine izin vereceğim. Sonra blender'a çekeceğim. 20 dakika geçti. Çorbam artık pişti. Şimdi blenderla iyice inceltiyorum çorbayı. Unsuz mercimek çorbamız hazır. Biraz üzerine nane ve tereyağı da ekledim. Çok güzel oldu. Harika bir çorba. Şimdi unsuz diye ısrar ediyorum. Çünkü yerken asla anlamayacaksınız. Biraz limon da sıkalım içine. Çünkü mercimeğin gazını limon alıyor. Yani limon sıktığınız zaman mercimek size gaz yapmıyor. Aynı zamanda gaz yapmaması için ben içine kimyon da koydum. Sonuna da biraz üzerine nane ile tereyağı gezdirdim. Bakın içinde nanelerini göreceksiniz. Bu çorba içtiğinizde nasıl yani? Ben bugüne kadar mercimek çorbası içiyordum ama unluydu. Un koymadan da bu kıvamı yakalayabiliyor muyuz? Vay diyeceksiniz. Ve bütün kışı bu mercimek çorbasıyla geçireceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma muhakkak abone olun ve bana yorum bırakmayı, benle oradan sohbet etmeyi sakın ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.